Yeni sezon teması, yeni karakter ve daha birçok şey bu videoda olacak. Brawl Stars gizemleri geri döndü kardeşim. Yapıştır. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bundan uzun uzun sezonlar önce Brawl Stars bazı gizemleri, detayları böyle fotoğrafların arasına serpiştiriyordu, gizli gizli koyuyordu. Biz de gizemciler ve detaycılar olarak bunları araştırıp buluyorduk. Fakat daha sonra ne oldu abicim? Brawl Stars bu fotoğraflarda gizemleri böyle kesti. Bir anda kesti. Yani böyle bıçağı vurdu abicim resmen. Tamamen gitti. Ama ne oldu abi? Sonra videolar paylaşmaya başladı. Bu videoların içerisine bazı önemli detaylar koymaya başladı. Bu videoların içerisindeki detayları da yavaş yavaş yeni sezonlar, yeni güncellemelerle beraber getirmeye başladı. Ama şimdi ne oldu? Sanki yine o videoların içerisinde olan bir detayı yine bu fotoğraflar, bu sezon içerisinde paylaşılan fotoğrafların arasına koydu. İşte yeni karakterle alakalı, yeni temayla alakalı diyeceğim ama yeni tema bence beni bir üzdü yani, artık yeter. Yani derin deniz bilmem ne falan. Yani başka yeni şeyler gelsin diye düşünerekten beni biraz üzdü. Bugün sizlerle beraber bununla alakalı Brawl Talk teori videosunu yapacağız. Tabii ki yeni podcast'ın paylaşılacağını da Dani söyledi. Podcast'le beraber de ekip podcast'i sizlerin sorduğu sorularla beraber karşınızda olacak. O yüzden aşağıdan videoya bir tane like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız her yeni videodan anlık olarak haberdar olacaksınız. Şimdi hemen sizlerle beraber şu detaylarımıza bakalım. Öncelikli olarak Squad Busters'ta biliyorsunuz ki Paula artık oranın topluluk yöneticisi oldu ve şöyle bir paylaşım yaptı. Dedi ki evet artık Supercell ekibi tatilden döndü. Squad Busters için yeni çalışmalara başladık dedi. Şimdi Squad Busters şu an bizi ilgilendirmiyor. Tabii ki yine oynadığımız bir oyun olduğu için ilgilendiriyor ama şurada dikkatimizi çeken bir konu. Supercell ekibi tatilden döndü. Yani Brawl Stars'da Supercell'in bir oyunu olduğu için artık ekip tatilden döndü. Şimdi artık yeni yeni güncellemelere, Brawl Talk'lara bir odaklanmaya başlayacaklar ve podcast gelecek. Podcast'te de yine bir sneak peek alacağız diye düşünüyorum ve bunlarla alakalı da teorilerimizi yapmaya devam edeceğiz. Şimdi Brawl Stars'ın sayfasına bir gelelim arkadaşlar. Bu sezon paylaşılan ilk fotoğrafımız şuydu. Yani mega kutuların geri geleceğini ve burada aslına bakarsanız yeni bir etkinliğin de olacağını söylediler. Yani artık bir işbirliği de olabilir. Böyle Godzilla işbirliği gibi olabilir ki bununla alakalı da konuşacağız bugün sizlerle beraber. Ve paylaşılan ilk fotoğrafımız buydu arkadaşlar. Zaten önemli olan fotoğraflardan birisi de bu. Şimdi bu yeni sezon gelmeden önce bir paylaşılan fotoğraftı. Sezon hatırlatma. Paint Brawl yarın yeni oyun modu olarak geliyor diyor. Yeni oyun modu Brawl Pass'teki Jellyfish Sandy, işte bunlardan bahsediyor. İşte God's Monster dereceli sezonu bitti diyor. Ve burada mega kutularla alakalı bilgi veriyor. Yani yeni sezon işte bu Paint Brawl'la alakalı bilgi veriyor. Kardeşim buraya baktığımız zaman burada bak çok net bir şekilde bir tane bir şey görüyoruz. Biz orada bir saat simgesi gibi bir şey var ama bizim dikkatimizi çeken konu burada bu arka plan temasıyla şuradaki Koyun karakter abicim. Şimdi bu koyun karakter niye benim çok dikkatimi çekti ki birçok arkadaşımızın da dikkatini çekmiştir muhtemelen. Koyun bir karakter mi gelecek? Ya da koyunlarla alakalı bir şey mi olacak bilmiyorum. Bir koyunumuz eksikti, o da tam olacak diye olabilir. Bilmiyorum, koyunla alakalı bir savaşçı gelse nasıl olur çok emin değilim ama bu koyun durumunu biz daha önceden de gördüğümüz için aslında bu dikkatimizi çekiyor. Yoksa biz onu orada görmeseydik bu bizim çok fazla dikkatimizi çekmeyecekti. Peki biz bunu nerede gördük hocam? Biz bunu Draco'nun hikaye videosunda görmüştük. Şu an ekranlarınızda Draco'nun hikaye videosunu görüyorsunuz arkadaşlar. Draco'nun kısaca bir hayat hikayesini anlatan videoydu. Aslına bakarsanız burada bir Leona hiperşarj durumu da vardı. Hiperşarj kostüm durumu vardı daha doğru söylemde söylemek gerekirse. Şimdi burada Draco'nun hayatını anlatan bir kısa videoydu. Bunu zaten daha önce izlemiştik. Buradaki bazı konular bizim oldukça dikkatimizi çekmişti. Hatta buradaki iki durum benim dikkatimi çekmişti. Hiperşarj kostümleri dışında bahsediyorum. Şimdi burada Draco'yu görüyoruz. Draco yavaş yavaş gidiyor. Aha da burada koyunlar. Şimdi Draco'yla koyunların ne alakası var? Şimdi biz fotoğraflar içerisinde neden bahsetmiştik arkadaşlar? Fotoğraflar içerisinde bazı durumlar, detayları nasıl yakalıyoruz? Gizemleri nasıl yakalıyoruz? Hatta sizden bana gelen sorular da vardı. Abi bu detayları, bu gizemleri nasıl görüyorsun ya diyorlardı. Ben de diyordum ki abicim bir fotoğrafın temasına bakarsın. Fotoğrafın temasındaki durumlara bir bakarsın. Burada bir ilginçlik varsa o bizim için bir detaydır. Örneğin Eve'in o gök taşı gibi. Oradan hani biliyorsunuz ki Eve gök taşıyla beraber biyodomun içerisine düşmüştü. Şimdi Draco tamam. Yani ortam Dragon Force, Draco Tail şeklinde geçiyor. Ama şimdi burada koyunların olması normal. Draco'nun koyunlara gitmesi bir normal mi? Bence normal değil. İşte burada bir koyun detayını almıştık. Buradaki koyunları işte bakın koyunlara karşı bir konser verir gibi koyunlara karşı konuşuyordu. Yani bakın burada devamında da zaten Leon'un hiperşarj kostümü çıkmıştı. Arka tarafta Gale'ı görmüştük ve bakın burada yine başka bir durum daha vardı. Buradaki işte normal şartlarda artık goblin mi diyorlar. Evet, şu goblinleri görmüştük. Ejderhayı goblinlerden kurtarmıştı ki bu goblinler neden dikkatimizi çekmişti? Bu goblinler bize VKBRL'den sonra gelen o Star Park yatırımcı abi videosunda da biliyorsunuz ki kısa bir animasyona geçilmişti. O animasyonda Frank beyzbol oynuyordu. Bibi ile beyzbol oynuyordu ve orada yine kenarda goblinleri görmüştük. Yani goblinlerden birisinin artık oyuna gelmesi veya goblin tarzı bir yaratığın Clash evreninden bir yaratığın oyuna gelmesi artık olur olmaz bilmiyorum ama bu konuda oldukça dikkatimizi çekmişti. Ama bizim en çok dikkatimizi çeken şey buradaki koyunları gördükten sonra bu fotoğraftaki koyun detayı oldu arkadaşlar. İşte şurada gördüğünüz gibi buradaki koyun detayının da verilmesi gerçekten ilginç. Şimdi şöyle de diyebilirsiniz. Sen de uykucu bir karakter. Evet, sen de uykucu bir karakter ama hani uyuyanlar böyle zor uyuyanlar koyun sayarlar. Koyun sayarak uyumaya çalışırlar ama sen de zor uyuyan bir karakter değil. İşte bu fotoğraftaki ilginçlik de buradan geliyor. Zor uyuyanlar için geçerli olan bir durumun en çok uyuyan bir savaşçıya savaşçının olduğu görsele koyulması bana göre bu fotoğraflardaki ayrıntılı, yani detaylara aykırı bir durum aslında bu. Elde var bir olan koyun durumunu geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi sıradaki görselimize bir gelelim. Sıradaki görselimiz yine bakın burada başlayan bir animasyon. Zaten bu animasyonun başlangıcı size muhtemelen bir şeyi hatırlatıyordur arkadaşlar. Evet, şöyle baktığımız zaman gördüğünüz üzere burada burası size bir şeyi hatırlatıyor olabilir. Burası size neyi hatırlatıyor? Bakın buradaki yorumlara da bakarsanız evet ekranlarda gördüğünüz gibi Sünger Bob'u hatırlatıyor arkadaşlar. Buradaki Sünger Bob durumu da biliyorsunuz ki Sneak Peek'lerde illaki karşınıza gelmiştir. Burada da birçok bakın e-sporcu Leney'in bir aralar foot e-spor forması giyen Leney'in de bakın burada zaten girişte direkt yani bir Sünger Bob'a bir gönderme var gibi. Arka planına dikkatli baktığınız zaman, arka plana baktığınızda zaten şurada da arka planda da yine Sünger Bob'u görüyorsunuz. Yani Sandy'nin fotoğrafındaki arka planları da gördüğümüz üzere Sünger Bob'la alakalı bir şeyler var. Ve Sneak Peek'lerde yanlış hatırlamıyorsam, ki yanlış hatırladığımı da düşünmüyorum, bir tane şöyle bir M harfi vardı arkadaşlar. SpongeBob, yani SpongeBob gibi burada gördüğünüz üzere. Yani burada da SpongeBob Collab, yani bir Sünger Bob işbirliği gibi, Sünger Bob'la bir işbirliği mi var şeklinde bir durum var. Bu da sanıyorum ilerleyen zamanlarda görünecektir diye düşünüyorum şahsen. Ve burada da işte bizim olimpiyatlarda, yani gerçekten Türkiye'yi gururlandıran bir olimpiyat durumu, Colt'u burada bizim milli sporcumuza benzetmeleri de oldukça ilginç olmuş. Brawl Stars da burada paylaşımını yapmış. Yeni gelen fotoğraflara baktığımız zaman da yine arka planda gördüğünüz üzere bakın şurada dikkat çekici bir şey var ve buradaki fotoğrafın yorumlarına geldiğimiz zaman da arkadaşlar yine bir Sünger Bob'la alakalı paylaşımlarını görüyoruz arkadaşlarımızın. Ama işte Derin Deniz Savaşı ile alakalı da bilmiyorum arkadaşlar ya, artık böyle farklı farklı şeylerin olması daha iyi olabilir diye düşünüyorum ama bariz bir şekilde sanki Sünger Bob işbirliği geliyor gibi düşünüyorum ben. Artık bu sezon mu olur, gelecek sezon mu olur, bunu sizlerle beraber bekleyip göreceğiz. Şimdi biz tabii ki Brawl Talk'ta neler olabilir bunları ilerleyen zamanlarda, ilerleyen videolarda, paylaşılan video ve fotoğraflarda hepsini konuşacağız ama bir de Supercell Make'de gelecek Brawl Talk değil, ondan sonraki Brawl Talk'ta paylaşılan bir durum vardı. Şöyle hemen aşağıya indiğimizde yine Brawl Stars tarafından paylaşılan bir paylaşım vardı aslında. Bakın burada direkt indiğimizde 6 yeni savaşçıya, bakın şurada hatta bazı savaşçılar neden mor, hep niye mor savaşçı getiriyorsunuz gibi bazı konuşmalar da vardı. İşte burada baktığımız zaman 6 yeni savaşçımız, 6 yeni savaşçı derken 6 savaşçımıza Chuck, Janet, Sam, Buster, Grom ve Carla süper kahramanla alakalı bir bu kez tema var. Süper kahraman teması olacak şeklinde bir durum var. Yani biz Sünger Bob temasıyla alakalı bir şeyler düşünürken de arka planda sanki bu Brawl Talk'a yetişmeyecek. Yani bu kampanyanın açıklanması, sonuçlanması muhtemelen önümüzdeki Brawl Talk olmayacak ama ondan sonraki, o da muhtemelen Cadılar Bayramı sezonuyla alakalı bir durum olacak. Bir süper kahraman ki zaten şu arka taraftaki korku temasında gördüğünüz zaman yani Cadılar Bayramı'na da uyacak gibi bir durum var ki Cadılar Bayramı ve Brawlidays, yani yılbaşı güncellemeleri Brawl Stars için ne kadar eğlenceli geçiyor. Bol bol ödüllerin dağıtıldığı bir sezonlar oluyor. O yüzden bence onu da merakla bekleyip göreceğiz. Efsane sezonlar bizi bekliyor gibi görünüyor. Evet, burada süper kahramanlar. Yani biz sanki buradan iki sezon ama şimdi Sünger Bob'la alakalı neler yapacaklar abi? Yani Sünger Bob'la alakalı önümüzdeki tema yine onunla alakalı olursa artık zaten şu an yine bir derin denizin içerisindeyiz. Yani Clancy tamam, yine bir derin denizin içerisinde geçen bir sezon, yine bir derin deniz gelirse bence bu Brawl Stars topluluğunu çok fazla olumlu karşılayacağı bir durum olmayacak. Farklı şeyler bekleyeceklerdir. Ama belki de yeni sezon farklı bir şey olup onun içerisine Sünger Bob gibi bir işbirliği tarzında bir etkinlik de gelebilir. Yani hani canavar yumurtası kırıyorduk ya. Burada da artık midyemi kırarız. Ne yaparız bilmiyorum yani, denizin altında siz düşünün artık arkadaşlar. Yani deniz anasıyla alakalı olabilir, deniz atıyla alakalı olabilir. Bilmiyorum, değişik değişik şeyler olabilir ama güzel bir etkinlik bizi bekliyor gibi. Ama bununla beraber bu etkinlikten sonra da süper kahramanla alakalı artık bir Marvel işbirliği mi olur ki Marvel'la alakalı çok böyle bir gönderimli paylaşım var. DC ile alakalı da bir göndermeli paylaşım vardı Brawl Stars'ın. Bunları da sizlerle beraber yakında bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Yani dediğim gibi paylaşılan her fotoğraf, her video ki artık videolar çok daha önemli ve en önemlisi bu sezon içerisinde artık bugün ayın 5'i, bu sezon içerisinde bekleyeceğimiz en önemli durumlardan birisi de arkadaşlar yeni gelecek podcast'te ve yeni gelecek podcast'te yeni bir yol haritası. Bakalım yeni bir yol haritasında Brawl Stars'ın yeni güncellemesinde bizleri neler bekleyecek? Diğer videolarda görüşene kadar hoşçakalın. Bay bay.